Hoş geldiniz. Bugün aile içi şiddet kaynaklı depresyonun gelişim aşamalarından bahsedelim. Basit çizimler üzerinden göstereceğim. Ağırlıklı olarak psikolojik şiddet kaynaklı gelişen örnekler verecek olsam da fiziksel şiddetin de şartlanmışlık çizimi birebir aynı. O yüzden bu anlatım aslında iki türü de kapsamış olacak. İsterseniz beynimizin ödül döngüsünü çevremizdeki insanların aşama aşama nasıl bozduğunu açıklamaya başlayalım. Hemen ilk çizimimize geçelim. Yeni doğmuş sağlıklı bir bebeğin beyin dalgaları optimum aralıkta seyreder. Yani şu anda şekilde gördüğünüz gibi. Bu görselde bir dalganın yeterli dalga boyu ve frekansta salınım yapması gereken aralığı görüyoruz. Yeni doğmuş ve çevresi tarafından kirletilmemiş bir beynin dalgaları temsili olarak şekildeki gibi alt ve üst limitin dışına taşıyacak genlikte oluyor. Dediğim gibi bu sadece temsili bir çizim. Konu aklınızda kalsın diye çizdim. Gerçekte sağlıklı ve depresyonlu bir beynin beyin dalgalarının benim çizimlerimdeki gibi olduğunu iddia etmiyorum. Eski bir videomda bizlere stres verebilecek potansiyel 5 çevre faktöründen bahsetmiştim. En önemlisi de aile demiştim. Çünkü bizi şekillendiren ve zamanımızın en büyük kısmını oluşturan bireyler bunlar. O eski videomda detaylı bir şekilde 5 maymun deneyi ile öğrenilmiş çaresizliği anlatmıştım. Burada bir daha anlatmayacağım. Şanssız bir ailede doğanlar aile içi bitmek bilmeyen kavgaya ve kötü yönde bir şartlanmışlığa uğrarlar. Öyle ki bu bireyler en temel ihtiyaçlarını bile yerine getirmek isterken kısıtlanır, azarlanır ve belki de cezalandırılır. Bu yüzden yeni doğmuş bir bebek eğer bu tür toksik bir aileye doğmuşsa yaşam enerjisi kademeli olarak bu hasta ruhlu ebeveynler tarafından boşaltılacaktır. Çünkü bebeklik çağından beri bu bireye çoğu hareketinde düzenli olarak yasaklar konur ve bu kişilerin ebeveynleri tarafından bir birey olmasına izin verilmez. Her konulan yasakla birlikte biraz daha ürkütülmüş ve spesifik olarak fazladan bir olayda daha bu çocuk çekimser bırakılmıştır. Yıllar geçtikçe bebeklikten yetişkinliğe kadar gerek toplumdaki kültür adını verdiğimiz yasakçı gelenekler nedeniyle gerekse ebeveynlerin şahsi kuruntu ve hastalıklı düşünceleriyle evlatlarının beyinlerini istedikleri noktaya getirene kadar hayat boyu törpüleyerek yontmaya çalışırlar. Bu yontmalar zamanla bireyin çoğu olayda artık motivasyon bulamayıp tükenmişlik yaşaması şeklinde sonuçlanır. Ailesi çocuğa öyle bir öğrenilmiş çaresizlik yüklemiştir ki artık beyni doğumundaki hali olan sağlıklı optimum aralıkta bir dalga salınımı yapamaz ve bastırılan duygulardan ötürü rahat bir salınım yapamayan dalgalar kısalarak bu görseldeki gördüğümüz alt ve üst limitleri aşacak enerjiyi kendisinde bulamayıp zamanla bu limitlerin içinde sönük halde kalırlar ve daha düşük genlikte daha sık ve yüksek frekansta bir salınım gerçekleştirmek durumunda bırakılır. Bu da bir türlü susturamadığımız bir düşünceli beyin olarak karşımıza çıkar. Beyin daha hızlı düşünmeye programlanır ve sık sık hayatta kalma içgüdüsü gereksiz yere devreye girer. Artık bu tarz hızlı ve sık frekanslarda salınım yapan bir rezonans aralığını beyin yeni normal olarak kabul eder. Bu yüksek hızda titreşen frekansları İlkel olan bilinç dışımız bir kaygı sinyali olarak algılar ve hatalı bir çıkarıma giderek bize çeşitli kaygı bozuklukları yaratır. Evet, beynimiz bu kadar hata yapabilen bir organ. Siz bu tarz sıkıntılı bir ailede doğmuşsanız, beyniniz zamanla bu şekilde yüksek frekansta çalışmaya zorlanmışsa, basit bir aerobik hareket olan koşmak, bisiklet sürmek gibi nabız arttıran herhangi bir spor yaptığınızda bile beynin bunu nabzım hızlandı demek ki tehlikedeyim deyip hatalı bir tüme varıma giderek anksiyete atağı tetiklemesine neden olabiliyorsunuz. Dikkat edin, bazı kişiler kahve gibi, pre-workout gibi kafein tükettiklerinde nedensiz anksiyeteleri tetikleniyor. Bu kişilerin geçmiş aile yaşantısına özellikle bakılsın. Beynin şekillenmişliği bu raddeye kadar gelmişse basit bir tempolu spor veya kafein bu bireylerde kelebek etkisi yaratabiliyor. Durduk yere gergin ve huzursuz olurlar. Mesele tamamen bu kişilerin beyninin zamanla yüksek frekans modunda çalışmaya zorlanacağı şekilde yanlış eğitim verilmesinde. Görsel üzerinde anlatacak olursak alt ve üst limitler olan temel ihtiyaç salınım düzeylerine kadar dalga özgür bir salınım yapamamaya şartlandığı için bu kişiler kronik depresyonla mücadele ediyor. Hızlanan beyin dalgaları anksiyete, panik atak, depresyon gibi reaksiyonlarla kendisini dışa vuruyor. Bu durumdaki gerçek ruh hastalarının hasta ettiği esasında sağlıklı olan bu kişilere sedatif tür, yani yatıştırıcı amaçlı antidepresanlar verilmesinin sebebi de bu. Sedatif tür antidepresanlar ile düşünce akışını yavaşlatıp beyin dalgalarının salınım frekansını düşürerek beyni yatıştırma gayesi taşıyorlar. Fakat ne yazık ki psikiyatristler her 10 kişiden 9'una gerçekten gereksiz yere antidepresan yazdıkları için bu ilaçlara henüz başlamadıysanız kullanmanızı tavsiye etmiyorum. O ilaçların başarı oranının bu kadar düşük olmasının ve ilacı bırakınca çok hızlı bir şekilde atakların geri gelmesinin sebebi bu ilaçların doğru düşünen yanlış insanlara reçete edildiğidir. Esas hastalıklı düşünceli olan ruh hastası anne baba, anneanne dedelere verilmesi lazım bu ilaçların. Ama o kişiler kendilerinin her zaman en doğrusunu bildiğini düşünen sabit kafalı insanlar oldukları için o ruh hastaları psikiyatriste gitmiyor. Zaten en başından bunlar hasta olduklarını inkar ediyorlar. Psikiyatristlere de bu insanların hasta ettiği, bunlara maruz kalan sağlıklı düşünen insanlar gidiyor. Sağlıklı düşünen bir insana ilaç vererek o kişiyi iyileştiremezsiniz. Bu yüzden bu kişiler ilaçla tedavi olamıyorlar. Bu durumdaki kişi sizseniz ilaç kullanarak kalıcı olarak beyninizdeki dopamin döngüsünü bozdurmayın. Beyninizdeki yanlış şekillenmişlikten ötürü oluşan hatalı dopamin kablolamasını bu şekilde çözmeye çalışmanızı tavsiye etmem. Bu hastalıktan gerçeklerle yüzleşerek kurtulmanız lazım. Çözüm basit. Ayrı eve çıkın, kaçın, kurtulun onlardan. Bu aile faktörünü ve ayrı eve çıkmanın evrimsel psikolojideki yerini toksik negatif telkinleri anlatmış olduğum az önce bahsettiğim eski videom olan başkalarının ne düşündüğünü önemseme ve sosyal anksiyete adlı videomda detaylıca anlatmıştım. Bu aile faktörünün kalıcı olarak anlaşılması bakımından bu videodan sonra kesinlikle o videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Yani esas aile içi şiddet kaynaklı depresyonun çözüm önerisi kısmı nedenleriyle birlikte o videoda. İkinci görselimize geçelim.
Bu ilk görselimizin farklı bir şekilde şematize edilmiş hali. O yüzden üstünde fazla durmayacağım. Hangisi aklınıza daha kolay girerse diye birkaç varyasyon yaptım. Hepimizin görsel zekası aynı çalışmıyor. Bazılarımızın birinci şekilden, bazılarımızın ikinci şekilden kafasında oturacak. Bu ikinci çizimimizde de gördüğünüz çubuklara ister dopamin deyin, ister serotonin, isterse beyin dalgası. Dediğim gibi anlık olarak gerçek beyin işleyişini temsil ettiğini iddia etmiyorum. Bu tamamen akılda kalıcılığı olsun diye sembolik anlatım. En temel ihtiyaçların darboğaz olmadığı minimal bir limit vardır. Bunun altına inildikten sonra depresyon başlar. Minimal limit uzun süre karşılanmazsa bu huzursuzluk hissi yerini kronik depresyona bırakıyor. Yani işleyişi tersine çevirene kadar huzursuzluğu, iç sıkıntısını kalıcı hale getiriyor. Tüm bunların yaşanmışlık tablosu da budur. Doğumdan sonra kafamıza kakılanlarla soldaki halden giderek sağdaki senaryoya doğru ilerliyoruz. O hastalıklı kişilerle yaşadığımız sürece onlar kavgaları ve takıntılı kuralları ile bizlere bu sağdaki senaryoyu layık görüyorlar. İlk şekildeki alt limit üst limiti dalgalar aşarsa sağlıklı dopamin döngüsü büyük ölçüde korunmuş olur. İkinci şekilde ise tepenin seviyesi minimal seviyenin üstünde bulunmalı şeklinde yorumlayabiliriz. Şimdi en can alıcı olan üçüncü çizimimize geçiyorum. Bu gördüğünüz yeni doğmuş bir bebeğin yaşam çizgisi. Bebişin çizgisi boydan boya yeşil. Çünkü zihni henüz toksisiteye maruz kalmamış ve kirletilmemiş. Altını doldurmak, acıkmak gibi kısa süreli temel ihtiyaç durumları dışında mutsuz olmadığı için sağlıklı bir düşünce akışı var. Bu tarz kısa süreli ihtiyaç ağlamaları onun için kalıcı bir hale dönüşmediği için hayat çizgisindeki yaşadığı yeşil anlar kırmızıya dönüşmüyor. Bu bebek olasılıklar bütününden ötürü problemli bir ebeveynin evinde dünyaya geldiyse yaş ilerledikçe deneyimleyeceği öğrenilmiş çaresizlik konuları ile teker teker bu yeşil alanlar kırmızıya dönüştürülüyor. Aile ne kadar baskıcı, paranoyak ve kontrolcü ise yaşam çizgimizdeki bu yeşil alanlarda yerini giderek kırmızıya bırakıyor. Her seferinde fazladan bir konuda daha negatif şartlanmışlık yaşıyoruz. Dışarı çıkmak istediniz, yasak. Bu gördüğünüz yeşil an olan mutluluk hormonu alma anınız kursağınızda bırakıldı ve beynin ödül merkezinin kablolaması bu durumdan etkilendi. Artık dışarı çıkmak söz konusu olduğunda beyin o anı yeşil değil kırmızı olarak hatırlayacak. Kırmızıya dönmesi de onlarca kez aynı konuda uyarılmayı, yani sürekli telkini gerektiriyor. Bünye bu yüzden rahatlayamıyor ve o kısım sürekli kırmızı kalıyor. Spora gitmek istediniz, yasak. Yine bir başka mutluluk kaynağınız baltalandı. Ailenizin takıntılılık derecesine göre hayatınızdaki kırmızıların sayısı artar. Bu çizginin üzerinde dikey bir çubuğun bu hayatı başından sonuna play tuşuna basılmış gibi oynattığını düşünün. Sırayla yaşamımızdaki anların üstünden geçiyor. Ona bu yüzden yaşam çizgisi adını verdim. Kırmızı anlar ne kadar çok ise hayatı oynatan dikey çubuk bu anların üstünden geçerken o kadar çok negatif ve depresif anın üstünden geçiyor demektir. Kırmızı kısımların günlük hayatımızdaki sıklığı ve uzunluğu arttıkça monoton olan metropol hayatımızın büyük çoğunluğunu bu kırmızılar oluşturmuş oluyor. Beyin durum değerlendirmesi yapıp günün büyük Çoğunluğunu mutsuz geçirdiği yorumunu yapınca da bilinç dışının evrimsel bir savunma mekanizması olan depresyonu tetikliyor. Bu döngüde aylarca sürdüğü vakit ismi kronik depresyon oluyor. Genel tabloya bakıldığı noktada bu bireyin nadiren mutlu anlarının olduğunu ve o yeşil anların da pek de uzun süre kalmadığını görüyoruz. Ya işte bu noktada da psikiyatristler SSRI tipi antidepresanları ön plana çıkartıyorlar. Yani amacı serotonin bağırsakta ve beyinde bir kez salgılandığında onun beyindeki geri emilimini bir süre geciktirerek yaşam çizgimizdeki bu limitli olan yeşil anların uzunluğunu arttırmak. Bu şekliyle de genel tabloya bakıldığında daha uzun süre mutlu olarak geçirildiği için kişi yaşamını daha mutlu hatırlıyor. Ne yazık ki SSRI tipi antidepresanlar da sorunun kökünü tedavi etmekle ilgilenmeyip sadece kullanıldığı süre boyunca sorunun etrafından dönülmesine neden oluyor. Eğer yaşadığınız ortam değişmediyse ve ilaç kullanım süreci boyunca negatif telkinlerden kurtulamadıysanız ilacı bıraktığınızda eski kısa yeşilli yaşam çizginize 6 ay içinde geri dönmeniz kaçınılmaz diyebilirim. Bu yüzden de bu ilaçları ömür boyu kullanamayacağınıza göre kalıcı çözüm olan gerçeklerle yüzleşip o ortamdan uzaklaşmak zorundasınız. Son kez genel olarak kırmızı yoğunluklu tabloya baktığımızda beyne artık keyif alacak bir neden bırakılmadığını görüyoruz. Bu tabloya sahip bir bireyin neredeyse tüm hobileri burnundan getirilmiş. Bu insan yaşamamış ki, sadece yaşayacağı günü beklemiş. O yüzden her şey hayallerde kalmış. Her şeyi hayalinde yaşadığı için aşırı düşünme hastalığına kapılmış. Ki aşırı düşünme hastalığınızdan kurtulun isimli bir videom da var. Onun çözümünü de anlattım. Şu an benim çizdiğim aslında mutluluğun tablosu. En can alıcı çizim dememin sebebi de bu. Hayat bu çizginin üzerinde gidiyor. Bu videoyu artık burada bitiriyorum. Bu konu hakkında anlatmam gereken her şeyi anlattım sanıyorum. Hayatınızdaki yeşillerin kırmızılarınızdan fazla olması dileğiyle.